Selam üzerinize olsun. Alaeddin'in başı dertte. Alaeddin nasıl kurtulacak? Alaeddin sona erecek mi? Tüm bunları öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin ve ayrıca kanalımıza abone olun. İzleyiciler gerilim ve aksiyon dolu fragmanı görmüş olmalı. Çok fazla gerilim var. Bunu beklemiyorduk bile. Alaeddin belaya girecek. Bitecek mi? Yani izleyici böyle bir şey olmayacak. Alaeddin bitmeyecek. Daha doğrusu Osman Bey onu kurtaracaktır. Şimdi nasıl kurtarıldı benim fikrime gelince? Bana öyle geliyor ki Bizanslılardan bir talep olacak. Osman'ın yerine getireceği şey. Peki sen ne düşünüyorsun? Fikrinizi belirtmelisiniz.